Mehmet Tezkan, Ukrayna savaşı Erdoğan'a Allah'ın lütfu mu? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı darbe girişimi gecesi İstanbul Atatürk Havaalanı'na indiğinde ağzından dökülen ilk sözlerden biri bu hareket bize Allah'ın büyük lütfudur demişti. Bu cümleleri ne amaçla sarf ettiği açıklık kazanmadı. Kimine göre istediği düzeni kurmak için önünün açıldığını kastetti. Kimine göre FETÖ'cü çete darbeye kalkışarak açığa çıktığı ortaya döküldüğü için bu sözü sarf etti. Her neyse, darbe girişiminin kazananı Erdoğan oldu. Bahçeli sayesinde tek adam rejimini kurdu. Tek adam her şeye karar veren adam, emri kayıtsız şartsız yerine getirilen adam demekti. Finans dünyası bile kararlarına boyun eğmek zorundaydı. Tek adam yönetiminin felsefesi buydu. Erdoğan da bu felsefenin gereğini yaptı. Faizi paldır küldür aşağıya indirdi. Ama piyasa dinlemedi, dolar aldı başını gitti, zamlanmayan mal kalmadı. Ülke yüzde yüz fakirleşti. Cüzdanlar yüzde yüz küçüldü. Benzin yedi liradan on yedi liraya çıktı. Dolmalık biberin kilosu yirmi yedi lirayı gördü. Gerisini söylemeye gerek yok. Ülkenin kasası zaten tam takır kuru bakırdı. Erdoğan'ın bilim dışı kararıyla iyice batağa sürüklendi. Ankara, kur garantili mevduat hesabı cambazlığıyla durumu idare etmeye çalışırken Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Soru şu, bu Erdoğan için Allah'ın lütfu mu yoksa felaket habercisi mi? Niye mi Allah'ın lütfu dedim? Erdoğan yirmi yılın en yüksek enflasyonunun faiz zamların faturasını birilerine kesmesi lazımdı. İmdadına Ukrayna krizi yetişti. Daha krizin ikinci günü benzine zammı çaktı. Az buz zam değildi. bir lira altmış bir kuruş. Zammın tek bir açıklaması var, savaş fırsatçılığı. Devletin kasasında para yok. Fırsat bu fırsat diye en temel harcamaya, benzine, mazota zammı yapıştırdılar. Önümüzdeki günlerde ekranlara A K P destekçileri hayat pahalılığını kuzeydeki savaşa bağlarlarsa şaşırmayın. Elektrikte yeni tarifeye geçecekler, astronomik faturaları düşüreceklerdi. Enerji Bakanı bir Mart'a kadar yapacaklarını söylemişti. Yarın bir Mart. Ne oldu? Diyecekler ki savaş çıktı. Diyecekler ki doğalgaz fiyatları arttı. Diyecekler ki zamlar bizden kaynaklanmıyor. Ekonomik krizin sebebi olarak Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını gösterecekler. on beş Temmuz darbe girişimini nasıl fırsata çevirdilerse kuzeydeki savaşı da fırsata çevirmeye çalışacaklar. Bu sebeple diyorum ki Ukrayna savaşı da Erdoğan'a Allah'ın lütfu mu? Mehmet Tezkan.